Evet sevgili dostlar, zor zahmet kamera karşısına geçtim. Neden diyeceksiniz? Karşımda bu kamerayı ayakta tutması gereken alet şarj olmuyor. Yani gimbal şarj olmuyor. Bataryasında bir problem var. Hatta şu anda şarj olmaya başladı herhalde. Yeşile döndü. Neyse, nedense olmamış şarj. Daha önce yapmıştım. Ve ben onu böyle bir şekilde dengede tuttum. Böyle fazla hareket ettirmeden sizin karşınıza geçtim. İngiltere'den haberleri anlatmaya başlamadan önce aslında şu bugünlerin çekici konusu olan, herkesin konuştuğu seçimlerle ilgili birkaç cümle etmek istiyorum. Tabii ki burada aa şu parti şöyle kazandı da bu parti böyle kaybetti diye siyasi tarafkir, taraftar ya da fanatikçe yorumlar yapmayacağım. Açıkçası beni Türkiye ilgilendirir. Beni hiçbir parti, hiçbir şey ilgilendirmez. Çünkü bugün partileri savunan insanların maalesef taban dışındakini söylüyorum. Üste ve bir şekilde onlara yanaşmış medyasından, belediyesinden, muhtarına kadar insanların aslında bu işleri parasal menfaatler için yaptıklarını hepimiz biliyoruz değil mi? Yani hiç kimse bir partide aday adayı, işte milletvekili aday adayı olmak için milyonlarca lira harcamaz yani. Bu geri zekalılıktır değil mi? Yani niye harcasın bir insandır? Ben bu arada kamerada yanlış yere bakmışım. Burada zannediyorum kamerayı, bu taraftaymış. Hiç kimse e, böyle bir şey yapmaz yani netice itibariyle. Milyonlarca lirayı niye harcasın? Adam milyonlarca lirayı kat kat kazanmayacaksa niye harcasın ya? O yüzden bana saçma gelir. Aynı bu futbolcular için kavga etmeye benziyor. Yani bir futbol takımı için sen gidiyorsun arkadaşınla, kardeşinle kavga ediyorsun. Yok hayır Fenerbahçe burada haklıydı, yok bilmem. Lan oğlum onlar zaten parayı hamuduyla götürüyorlar. Sana ne oluyor yani? İşte sen öyle tartıştığın için onlar zaten kat kat kazanıyor. Böyle bir denklem var. Bu denklemde ben oyun oyunun bir parçası e, ya da kurgunun bir parçası olmamak için asla girmiyorum bu konuya. <laughs> Ama enteresan şeyler oldu. Yani baktım böyle bir parti varmış. Güç Birliği Partisi'nin e, partisi diye bir parti varmış. üç oy almış. Düşünün ya, dedim Allah Allah, üç oy alabilen bir parti seçime nasıl katılır falan diye baktım. Aslında bir önceki seçimde kırk beş elli bin oy almış. Aslında bir partinin seçime katılabilmesi için ülkedeki, yani Türkiye'deki illerin en az yarısından fazlası sanırım il teşkilatlarının yapması lazım. Genel kurullarını yapması lazım. Ya, o adamlar yapmış yani. Bunların hepsini yapmış. Bu arada adamı inceledim. Kurucusunu falan inceledim. Yani enteresan bir motivasyon. Bu motivasyonu anlamak gerçekten çok zor. Yani inanamıyorum. Bir, ben çıksam desem ki arkadaşlar ben parti kuruyorum desem. Kimse sallamaz ya. üç beş tane yani hani oğlum bile bana oy verir mi bilmiyorum <laughs> yani. Tamam, kızar bana yani. Ergen, şu an ergenlik dönemi olduğu için bana oy vermeyebilir. Yani netice itibariyle kimse, yani o motivasyon, çıkacaksın sen bir liderlik göstereceksin ve bunu bunun için de milyonlarca lira harcayacaksın. Şimdi bu zaten karşılığında bir şey alınmayacaksa yapılmayacak bir şey. Böyle yani. Maalesef böyle.
Ee, sonra biraz böyle partinin e, videolarına baktım YouTube'dan falan. E tabi partinin güç gösterisi olarak arabalarla, çakarlı arabalarla işte şehre giriş, Ankara'ya giriş, Ankara'da bilmem ne konvoyla böyle giriyorlar. Dört tane araba, çakarlı arabalar, arkadan bir e, güçlü bir müzik koymuşlar. Eh neticede üç oy almışlar. Yani işte o kadar yani, o kadar. Sonuçta üç tane oy almışlar. Mudurnu adayı mı neymiş adam? Mudurnu olması lazım. Neticede işte şımarıklığın cezası değil mi? Bak bu seçimde de gördük. Yani uzun iktidarların yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi ki belki de bu, bu sene biz bu sene e, halk fark etmiş ve seçimde bunu oylamış ya da geri çekilmiş yedi milyon e, oy kullanan kişi kullanmamış. Yani şu anki iktidardaki partiye oy vermemişler değil mi? Çekilince de bir anda oransal olarak düştüler. Aslında bu on yıldır devam eden bir e, belki daha öncesinde başlayan bir şımarıklık zincirinin sonucundaydı. Ama e, halk, halkımız bunu yeni idrak etti ve sonuçta bir uyarı çekti, ciddi bir ceza verdiğini düşünüyoruz. Hepimiz görüyoruz bunu da, bunu konuşmaya gerek yok yani. Bundan sonraki gelecek partilere de bu ders olur umarım. Ee, hatta şey vardı ya, bir parti daha vardı. O da çok benim çok enteresanıma giderdi. Enteresan gelirdi bana. Neydi? İş, aş, Haydarbaş. Yani bu motivasyon nedir arkadaş ya? Neye göre sen motive oluyorsun da bir parti kuruyorsun ve partiyle devam ediyorsun? Tabii onlar bir tarikat, cemaat gibi bir ortamları da var. Ama hani, yani kırk bin oy alıyorsun, elli bin oy alıyorsun. Abi ben o gün dükkanı kapatır giderim diye düşünüyorum yani. Allah Allah, Allah düşürmesin yani. Geçelim İngiltere'den haberlere. Birleşik Krallık'tan Avrupa Birliği'ne giden tatilcilere on yıllık pasaport kuralına takılmışlar. Bunu boş verin yani. Böyle bir haber mi olur? Biz sizi ne ilgilendiriyor bu haber değil mi? Ben okumuşum, geçmişim sonra. Şimdi asıl Türkiye'deki dostlarımızı ilgilendiren, İngiltere'deki dostlarımızı da ilgilendiren bir haber var. Eurovision, dostumuz Mustafa Köker'in sitesi orada. Vize ve sınır dışı politikası sertleştiriliyor. Birleşik Krallık'tan vize ve sınır dışı politikalarını sertleştirmeye yönelik yeni adımlar bekleniyor. Aslında bu haberi okuyunca aslında o kadar da büyük bir sertleşmeden bahsetmiyorlar. Yani onu anladım haberin alt detayında. Biraz böyle haberciler de haber okunsun diye sert ifadeler kullanıyorlar. Ee, bu haberi okuyunca bize çok kızdım yani. Türkiye'deki yetkililere, devletin ilgili kurumundaki bütün herkese çok kızdım. Çünkü İngiltere devletinin kendisini korumak için neler yaptığını haberin alt detaylarında gördüm. Çünkü mesela şunu yapacaklarmış. Haberin ana konusu aslında şu. Diyorlar ki biz gelen göçmenlerin geçtiğimiz on yılda yirmi yıldaki gelen göçmenlerin analizini yapalım. Bu göçmenlerden hapse girenleri, suç işleyenlerin kaydı zaten var. Bu kayıtların bir istatistiği zaten var. Bunları bir değerlendirelim, analizini yapalım. Hangi uyruktan, hangi milletten, hangi topluluktan gelenler daha fazla suç işliyorlarsa bundan sonra onları almayalım. Ülkemize sokmayalım diyorlar.
Evet, Türkiye'ye, Türkiye'deki idarecilerimize, etkili ve yetkili abilerimize duyurulur. Bulgaristan ve Romanya Schengen'e resmi olarak katılmış. Sağlık hizmetleriyle ilgili haberler devam ediyor İngiltere'de. O zaten çok kötü yani onunla ilgili bir şeyleri anlatmama gerek yok herhalde. Ben başka şeyler söyleyeceğim size de ona hazırlanıyorum yani şu anda biraz haberlerin arasına katacağım onu birazdan. Ee, İngiliz çiftçiler gıda ithalatı nedeniyle parlamento önünde protesto düzenlemiş. Haberin videosunu izledim. Ya arkadaşım o o traktörler nedir ya? O böyle çiftçilerin arabaları nedir ya? Yani lüksün lüksün lüksü yani böyle. İşte çiftçiler Londra'nın göbeğinde yapabiliyor. Hadi bizim gariban çiftçiler yapsın bakayım Ankara'da ya da İstanbul'da. Yapamazlar. Çünkü daha önceki videolarda anlattım ya. Yani e, tarım dünyası farklı işliyor. Türkiye'de onu bitirmişler maalesef. Bakın pandemi sonrası ve Brexit sonrası İngiltere'de ekonomide hafif bir zorluklar var. Tabii bu gelişmiş dünya ülkelerinin zorlukları. Yani şimdi burada mesela bir haber var karşımda. Soğuk, nemli ve güvensiz okullar gittikçe artıyor. İngiltere'de rekor sayıda okul, dört yüz küsur okula, e, pardon yani tam rakamı hatırlayamadım. Ha, yedi yüz otuz üç okula dört yüz elli milyon e, sterlin ayırmış ama bu para yetmemiş. Neden? Çünkü tadilatlar yapılamamış. Bakın sevgili dostlar. Benim derdim Türkiye'yi kötülemek, İngiltere'yi böyle övmek falan değil. İngiltere'nin buradaki gönüllü büyükelçisi, Türkiye'deki gönüllü büyükelçisi, elçisi vesairesi değilim. Umurumda da değil açıkçası. Ama istiyorum ki güzel ülkemiz daha iyi olsun. Geçen işte oy kullanmaya e, babamları götürdüğüm zaman şehrin orta vasat bir okulu. Ortaokulmuş. Böyle inceledim. Geçen seneki seçimde de gitmiştim böyle İstanbul'da bir okula. Ya normal devlet okulu. Şimdi orada yani Türkiye'deki, İstanbul'daki bir devlet okulunun, sıradan bir devlet okulunun içine giriyorum. Bakıyorum binası, yapısı, oradaki müdürler, orada görevliler, halleri, tavırlarına bakıyorum. Bir de İngiltere'de bizim çocukların gittiği okullara bakıyorum. İngilizlerle beraber gittikleri okullara bakıyorum. Ya arada var ya yani yüz yıllık fark var desem bak abartmış olmam. Ha, bu kadar net fark var. Şimdi yani buna çok üzülüyorum gerçekten. Yani o orada yetişen çocuklarla bizim çocuklarımız bir olur mu ya? Buradaki Türkiye'deki çocuklar bir olur mu ya? İşte bizim bütün e, her şeyi değiştirip buna odaklanmamız lazım. Bakın biz bir iktidar kuruyor olsak sizden yirmi beş otuz kişiyle beraber aranızdan bir tanesini de Cumhurbaşkanı adayı yapsak, partimizin başkanı yapsak, beraber bir parti kursak ve seçimlere girmeye karar versek. Parti politikalarını şey yaparken, belirlerken, parti tüzüğünü belirlerken, vaatlerimizi yaparken Türkiye'ye şöyle baktığımızda birinci neyi görürsünüz? Yani birinci derecede değiştirmemiz gereken konu nedir Türkiye'de? Eğitim değil mi yani? Bunu, hepimiz bunu kabul ederiz. Ben desem ki otuz kişiye arkadaşlar yani en önce eğitimi değiştirmemiz lazım. Hiç kimse itiraz etmez. Yani ekonomi okey de ama eğitime önemsiz diyemeyiz ve çok önemli deriz değil mi?
Ya yüz yıldır ya da son elli yıldır, altmış yıldır, yetmiş yıldır neyse yani bu şey girmeyeyim şimdi. Hani siyasi bir şeye girecek diye konuşmuyorum. Niye bu milli eğitim e, konusu düzeltilemez? Bunu gerçekten anlayamıyorum. Yani bu konuda inanın <laughs> çok üzgünüm. Bir şeyler elimden gelse yapmak isterim yani. Ama işte yok, elimizden gelen bir şey yok. Adamların derdi o kadar mükemmel okullarda efendim oradan bir işte nem olmuş da oradan bir bilmem ne olmuş da onu yapamamışlar. Bundan da üzülüyorlar. Bu da çok büyük bir problemmiş falan. Ya işte diyorum ya, zengin insan, zengin ülkelerin derdi yani başka. Üzülüyor insan ya. İngiltere'ye gelen kaçak göçmen sayısında rekor artış olmuş. Mart ayında İngiltere'ye bu yıl yirmi altı Mart'a kadar ilk üç ayda dört bin altı yüz kırk dört göçmen şişme botla Manş Denizi'nden geçmiş. Oho, bizim doğu illerimiz kevgire döndü. Gelen geçen adedini bile tutamıyoruzdur yani muhtemelen. Doktor Muzaffer Kaşer diye bir beyefendi varmış. Türkiye'den İngiltere'ye çok fazla sağlık çalışanının gelmeye başladığından bahsediyor bu beyefendi. Şu anda sekiz yüz doksan adet hekim, doktor İngiltere'de sağlık sisteminde çalışıyormuş ve bu adet gittikçe artıyormuş. Geçenlerde bir video görmüştüm. O videoda, tabii Türkiye'de yayınlanıyor bu video. Maalesef Türkiye'de hemen bunu böyle aşırı fanatikçe bir, bir takım parti sevdalıları olanlar böyle hemen atlıyorlar bu tarz videoları. Onu kullanıyorlar. Kendi kendilerine mutlu oluyorlar. Ama gerçeği bilmiyorlar. Bir tane genç kızımız İngiltere'de doktor olmuş, Türk. İşte geçinemiyorum, çok az para alıyorum, bilmem ne falan diyor. E yok ya, yani böyle bir şey kimse inandıramaz yani. Bana da inandıramaz. İngiltere'de yaşayan kimse inandıramaz. Şöyle şundan dolayı söylüyorum. Türkiye ile kıyaslarsanız tabii ki o zorlanıyordur ama bir önceki haline göre zorlanıyordur. Bakın İngiltere'de ortalama iki e, çocuklu bir ailenin, dört kişilik bir ailenin e, yaşam gideri, aylık yaşam gideri aylık yedi yüz elli sekiz yüz sterlin arttı. Son üç senede arttı. Şimdi bu doktorumuz bundan dolayı zorlanıyor olabilir. Ama buradaki doktora göre birkaç tane büyük farklılığı var. Bir, İngiltere'de sekiz tane dokuz tane günlük hastaya bakar. Burada minimum otuz beş kırk bakmak zorunda. Minimumu söylüyorum. yetmiş sekseni de duydum. İki, İngiltere'deki doktorumuz çok rahat ev alabilir. üç dört sene içerisinde kendisini mortgage'le de olsa ev alabileceğini bilir. Yani çok rahat bunlara, bu imkanlara sahiptir. Üç, İngiltere'deki doktorumuz çok rahat sosyal hayatına devam edebilir. Haftada bir sinemasına gidebilir. O zorlandığı dediği belki iki haftada bir sinemaya gitmeye başladığı için zorlanıyordur. Dört, İngiltere'deki doktorumuz senede bir kere çok kral tatilini yapabilir. En güzel yerde. Türkiye'nin bizim yani bizim normal vatandaşımızın görmeyi hayal bile edemediği bir yerde tatilini yapabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde yapabilir.
Vesaire vesaire. Yani birçok gü- sosyal güvenlik hakları, şunlar bunlar vardır. O orada bahsettiği bir önceki iki sene, üç sene öncekine göre diyor olabilir. Yani Türkiye ile kıyasladığında zaten arada uçurum var yani. Türkiye'de rakamsal olarak doktorlar fazla para alıyor. İşte İngiltere'de yok canım öyle bir şey. Yani olabilir mi yani böyle bir şey? Mümkün mü yani? Siz inanıyor musunuz? Ya da şöyle bir şey olur. Mesela haberlere çıkıyor işte. Almanya'dan bir amca ya da İngiltere'den bir amca çıkıyor. Biz diyor asgari ücret çok az alıyoruz, işte çok az maaş alıyoruz falan diyor. Şimdi o amcanın söylemediği bir gerçek var. Bunu bazen söylüyorum. Dost meclislerinde her yerde söylüyorum. Videolarda da söyledim sanırım. O amca diyor ki ben bin beş yüz avro alıyorum diyor, yetmiyor bana diyor. Şimdi amca şunu söylemiyor kamerada. Çünkü akrabaları da izliyor ya onu, söyleyemiyor onu. Amca aslında o bin beş yüz avronun üstüne bir bin beş yüz avro da devlet desteği alıyor. Onu söyleyemiyor. Yani çünkü <laughs> üç, ya bin beş yüz avro ile yaşayamıyorsan arkadaşım, sen yaşayamadığın yerde, aç kaldığın yerde durmazsın. Zamanında aç kaldığın için Türkiye'de durmayıp tırın altında, kaçak, ormanların içerisinde ölüm tehlikesini atlatarak Almanya'ya, İngiltere'ye kadar gelmişsin. E senin de Almanya'da açsan fıstık gibi ülkemiz var. Git köyüne, yumurta bedava, ek toprağını, babandan kalan arsanda zaten dikmişsindir evleri vesaire. O zaman niye aç kaldım diye ağlıyorsun? Şimdi bu garip geliyor yani. Bu tamamen iğrenç geliyor açıkçası. Bakın Türkiye canımız, ciğerimiz. Yani bütün mücadelem zaten benim hayat mücadelem Türkiye'nin daha iyi olmasıyla ilgili. Ama gerçekleri de görmemiz lazım. Yani yalanlarla, yalan teşhislerle hastalıklarımızı te- tedavi edemeyiz. Birleşik Krallığı göçmen kökenliler idare ediyormuş. Birleşik Krallığı'nın üç ülkesi İngiltere, İskoçya ve Galler'in başbakanları göçmen kökenlerden oluşuyor. Evet. İskoçya'yı Müslüman bir adam idare ediyor. Diğerleri Hindistan kökenli. Bak işte zengin ülkenin derdi. National Trust çocukların dörtte üçünün doğada daha fazla zaman geçirmek istediğini söylüyor ve geçiremiyorlarmış. Ya zaten okullar ormanın içerisinde, doğanın içerisinde zaten yani. Daha ne yapsınlar ya? Londra'daki Filistin yanlısı yürüyüşe iki yüz bin kişi katılmış, dört kişi tutuklanmış. Sonra baktım dört kişi niye tutuklanmış diye. Onlar da ıvır zıvır adi suçlardan aralara katılmış çapulcular yani, bir şey değil. İngiltere'de asgari ücretteki artış milyonlarca insanı gerçek geçim ücretinin altında bırakıyor. Biraz İngilizceden kötü çevirmiş. Yani asgari ücretteki o artış, enflasyonu bastırmak için bunu yaptılar ki bastırdılar. Çok güzel bir şekilde şimdi iyi bir noktaya gidiyor. Bir İsrailli firma varmış İngiltere'de. Savunma sanayi firması. Bunu üç senedir protesto etti. dört senedir protesto ediyormuş. Filistin'le ilgili bir dernek. Filistin Filistin Aksiyon diye bir dernek. Palestine Action Derneği. Bunlar en sonunda o şirketin satılmasını sağlamışlar. Bir İngiliz almış. Fark etmez. O da el altından oradan buradan işini yapar yine. Mesele o değil. Yani sen o fabrikayı kapattırabilirsin. Tamam, bir şey yaptığını düşünüyorsun ve mutlu oldun. Mesele o değil. Biz asıl olayın gerçeğini görmediğimiz müddetçe, olayın özünü çözmediğimiz müddetçe bunların hepsi öyle oyalanma mevzuları yani. İngiltere'de elektrik ve gaz fiyatlarında düşüş yaşanıyormuş. Tabii pandemi sonrası çok yüksek artmıştı. O ufak bir düşüş yaşanmış. O da tabii olumlu yansıyacak. Şimdi olumlu olumlu haberler gelmeye başladı İngiltere ekonomisinde. Geçtiğimiz iki yıla böyle olumsuz haberler geliyordu. Olumsuz olumsuz yükseldi, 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 yükseldi. Ama e, hükümet bastırdı, bastırdı derken en son şimdi düşüşe geçti. Artık enflasyon düşüyor. Emily Katie diye bir kızımız varmış. Otizmli olduğunu on altı yaşında öğrenmişler. O ana kadar okulda kötü davranıyorlarmış. Onu işte geri zekalı muamelesi yapıyorlarmış ki böyle çocuklar oluyor ve maalesef eğitimciler bile anlayamıyor. Yani Türkiye'de hele hiç anlamıyorlar. Buna benzer bir takım farklı huy, hastalık ve benzeri şeyler olanlar var. Bu kızımız da on altı yaşında fark edilince çok rahatlamış ve çok başarılı olmuş sonradan. İngiliz basınında yerel seçimle ilgili haberler tabii ki var. Gerek yok, zaten artık haberden boğulmuşsunuzdur. Ee, şimdi bakın mesela Fransa'da söylüyorum ya, Avrupa'da ırkçılık çok artıyor değil mi? Fransa bu işin zirvesi. Almanya'da da var ama Fransa çok daha zirve. Fransa'da bu laiklik bizdeki laiklik gibi değil. Biz laikliği Fransa'dan almışız ama e, biz yine iyiyiz <laughs> yani öyle diyeyim. Biraz daha bizim saygımız, şeyimiz var yani başka e, dinlere işte ya da ne bileyim hani dinle dünya işlerini, devlet işlerini ayıralım derken bu Fransa iyice abartıyor. Tamamen Müslümanlara karşı bir e, ayrımcılığa gidiyor. Fransa'da e, Müslüman futbolcuların e, oruç tutmalarıyla ilgili hiçbir anlayış göstermiyorlarmış. Onunla ilgili de bir haber var. Zaten haberlere yansımıştır. Aha da İngiltere'deki enflasyonla ilgili haber. İngiltere'de ev fiyatları e, tekrar düşmüş. Bir, bir geçen ay bir yükselmişti ama son üç ay totalde ilk kez e, biraz daha düşmüş daha doğrusu. İlk kez değil, bayağıdır düşüyor. üç ay içerisinde e, bu, bu ay düşmüş. E, bu, bu enteresan bir şey. Çünkü yüzde sekiz artar. Yani her sene yüzde sekiz artan bir ekonomi, yani yüzde on artan bir ev fiyatları düşünün. Bu düşüyorsa bu enteresan işte. Enflasyon bastırılıyor demektir. Enflasyonu azaltmak için aldıkları, düşürmek için aldıkları tedbirler işe yarıyor demek ki. Bakın yine olumlu haberlerden bir tanesi. İngiltere'deki fabrikalar yaklaşık iki yıldır ilk kez büyüme bildirmiş. Üretimde büyüme başlamış. Hatırlarsanız önceki haberlerde hep üretimde düşme, düşme, düşüyor falan filan anlatıyordum geçen sene.
Evet, başka ne haberimiz var burada? Evet, bakın güzel bir haber daha. İngiltere için söylüyorum. Birleşik Krallık'taki kredi kuruluşları Eylül iki bin yirmi ikiden bu yana en çok mortgage onayını vermiş. Yani bu önemli bir şey. İşte demek ki pozitif bir yani şey var. E, bankalara para vermeye başladı. Yani Bank of England yukarıdan parayı artık muslukları açmaya başladı. Ekonomi, ben diyorum ki Eylül ayından itibaren en geç İngiltere ekonomisi ciddi bir rahatlamaya, ferahlamaya gidecek. Şimdi burada işte demek istediğim şey, hani videonun başına dedim ya ben bir şeylere getireceğim konuyu diye. O haberlere bakarken onu anlatmak istedim. Şimdi biz de yatırımcılarla konuşuyoruz, görüşüyoruz. Ee, yatırımcı kafası şöyle. Yatırımcı kafasının zaten fazladan parası var. Adam e, küçük yatırımcı da olsa o ayırdığı, yatırım yapmak için ayırdığı, paradan para kazanmak için ya da parasını gidip bir yerlere yatırıp oradan para kazanmak için ayırdığı ekstra para var. Yani günlük çalışarak değil de ekstra bir parası var. Bu insanlar, bu insanlar için e, dünya küçük bir köy aslında. Bugün Türkiye'ye yatırır, yarın gider Özbekistan'a yatırır, ertesi gün gider Çin'de bir arazi alır, sonra gider Makedonya'dan enerji yatırımı yapar, gider sonra Amerika'dan şirket satın alır, sonra gelir İngiltere'den ev satın alır. Bunun için fark etmez. Dolayısıyla biz de son zamanlarda, son bir yıldır bakıyoruz dünyada. Geziyorum biliyorsunuz, fıldır fıldır dolaşıyorum. Nerede ne fırsatlar var diye yatırımcılar için bakıyorum. Şu anda maalesef Türkiye için yani umutlu olamıyorum. Önümüzdeki beş yılı, yedi yılı herkes karanlık görüyor yatırım fırsatlar açısından. Birçok kimse zannediyor ki geçtiğimiz beş yıllık emlaktaki, arsalardaki, araba fiyatlarındaki artış devam edecek. Tabii düşüşü farkında olanlar var ama genelde zaten arsa sahipleri, ev sahipleri elinde üç beş tane, hayır hocam işte artıyor, arsa fiyatları hala artıyor, en iyi yatırım arsa. Ya arsayadır da sen şimdi Miami'deki arsa fiyatlarındaki artışı bir görsen ya da oradaki ev fiyatlarındaki ya da İngiltere'deki şu an önümüzdeki beş yılda potansiyel oluşan fiyat yükselişini bir görsen zaten böyle konuşmasın. Ama bir neden olabilir bu kişiler niye yapmıyor, yapmak istemiyor ya da niye böyle konuşuyor olabilir? Bir, sadece Türkiye'yi biliyor, vizyonu o kadar. Ve korkuyor yani başka bir ülkeye gidip bir şey yapmak istemiyor. İki, kendi malı <laughs> değerli, onu pahalıya satmak istiyor. Sürekli bunu duyuruyor etrafına. Fiyatlar artıyor, fiyatlar artıyor, fiyatları sanki zannediyor ki orada insanlar hani bilmiyor bunu, fark etmiyor. Ama bakın ben size şunu söyleyeyim. Beni izleyen üç yüz beş yüz tane dostumuza söyleyeyim. Biliyorsunuz ben çok fazla yere girip çıkıyorum, çok fazla insanla görüşüyorum. Şu anda Türkiye'de yatırım yapacaksanız sadece güvenli teknoloji alanlarına yatırım yapın. Çok paranız varsa teknolojiyle ilgili bir şeylere yatırım yapın. Onun haricinde bir şeye yatırım yapılmaz şu anda Türkiye'de. Yani bu bir yatırım, yani nasıl diyeyim, Türkiye'ye kötü bir şey yapmıyorum, Türkiye'ye iyi bir şey yapıyorum şu anda.
Gidin paranızı başka yerlerde değerlendirin. Daha fazla kazanın. Te- gelin tekrar beş sene sonra Türkiye'ye yatırım yapın. Ama şu anda maalesef Türkiye'de yatırım yapılacak bir ortam yok. Maalesef. Ee, ciddi para kayıpları, ciddi sıkıntılar olacağı benziyor. Ama bu da genelde tarihe baktığımızda, böyle ekonomilere baktığımızda bu şu anda girdiğimiz muhtemel bir türbülans öncesi bir durum yaşıyoruz şu anda. Şu anda girdiğimiz ekonomik durumda bu durum yaşanmadan da iyiye çıkmak yok. Yani iyi bir noktaya çıkış yok. Çünkü zaten siyasetle ilgili büyük bir dağınıklık yaşanıyor. E, mevcut durumda ne olacağı belli değil. Önümüzdeki yıllar içerisinde, üç beş sene içerisinde ne olacağı belli değil. Bir de üstüne geçtiğimiz beş yılın e, acı faturasını ödeyeceğiz. Şimdi bunlara baktığımız zaman o zaman Türkiye'de ben yatırım yapmam. Yani yapmak istemem. Niye paramı boşu boşuna havaya atayım ki? Türkiye için bu. Türkiye'de kazandığım ya da Türkiye bir yerlerde kazandığım parayı niye çarçur edeyim? Zaten ben burada yatırım yaptığım zaman o parayı genelde yabancı yatırımcı benden alıp, yani benim yatırımım azaldığında onu alanlar yabancı yatırımcılar oluyor maalesef. Alıp götürüyor o dünyayı. Onun yerine ben giderim. Dünyada farklı lokasyonlarda yatırım yaparım. Sonra onu gelir Türkiye'de değerlendiririm. Yani Türkiye'de harcarım. Türkiye'nin daha iyi gelişmesi için harcarım. Türkiye'de araziye, emlağa yapılan, taşa, toprağa, inşaata yapılan yatırımlar çok saçma. Yani bu, bunu artık fark etmemiz lazım. Bakın araziye yatırım yapılıp tarımla ilgili büyük yatırımlar olabilir ama o da çok zor. Yani onu çok iyi anlamanız lazım. Çok çok kaliteli bir şey yapmanız lazım. Çünkü devletin teşvikleri çok zayıf vesaire vesaire. Ama teknolojiyle ilgili eğer alanınızda bildiğiniz bir şey varsa kesinlikle yatırım yapın. Teknolojiyle ilgili küçük de olsa yatırımlar yapın. Mesela bu crowdfunding, kitle fonlaması organizasyonları var. Fon Angels var mesela, biz de tanışıyoruz kendileriyle. Çok kıymetli kurumlar bunlar. Fon Angels'la e, şey yapın, onu gidin üye olun. iki dakikada üye olabiliyorsunuz E-Devlet'ten kontrollü bir şekilde S P K onayıyla. Gidin oradan beş bin lira, on bin lira, elli bin lira, yüz bin lira geleceğe yatırımlar yapın. Teknolojik firmalara yatırımlar yapın. Orada bir sürü teknoloji firması var. Onlara yatırımlar yapın. Bunlar kısa vadeli, böyle borsadaki gibi işte bir ay sonra şu kağıdım şöyle oldu, ikiye katladı ya da yüzde otuz kazandım gibi yatırımlar değil. Gerçek yatırımlar. Gerçek yatırımlardan bahsediyorum. Bunları tavsiye ederim. Bu, bunlar bir iyi bir yatırım tavsiyesi size. Yani açıkçası gördüklerimi paylaşmak istedim. Ee, bayram öncesi herhalde bir daha video zaten çekemem. Ee, biraz seyahatlerim var. Bayramdan sonra da video çekebileceğimi zannetmiyorum. Ee, yoğunum çünkü biraz. Ee, seyahatlerim olacak. Bayramdan sonraki ilk videoda görüşmek üzere. Hala Denizli'deyim. Hala Türkiye'deyim. Bir ay kadar daha Türkiye'deyim. Ondan sonra nasipse İngiltere. Ondan sonra bakalım. Ee, Allah bizi nerelere böyle nerelere gönderirse, kader bizi ne tarafa doğru atarsa o tarafa doğru gezilere devam edeceğiz. Denizli'den herkese selamlar, sevgiler.